Merhaba sevgili arkadaşlar, Gizli Kalmış Fikirler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zebra kek yapıyoruz. Malzemelerimi şöyle bir detaylı şekilde göstereyim ve hemen ardından yapımına geçelim. Kek kalıbımı tereyağıyla yağlayıp unladıktan sonra buzluğa alıyorum. Böylelikle daha kolay çıkıyor.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis, çok enfes bir kek tarifi paylaşacağım. Ama öncelikle fırınlarınızı yüz seksen derecede alt üst açmayı unutmuyoruz. İlk olarak kabımıza bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Hemen ardından bir su bardağı sıvı yağımızın yarısını kabımıza ekliyoruz.
Bir buçuk su bardağı süt, bir paket şekerli vanilin, iki buçuk su bardağı un,
iki adet kabartma tozumuzu ekliyoruz.
Tüm malzemeler homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdık. Şimdi kakaolu ve sade kekimizi ayrı ayrı iki kaba ayırıyoruz. Sade olana iki yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum. Kakaoyu ekledikten sonra kıvamı yoğun olursa birkaç yemek kaşığı süt eklemek kıvamını normale döndürecektir. iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Buzluktan kalıbımı çıkardım ve karışımımı bir kakaolu bir sade olacak şekilde sırasıyla kek kalıbıma ilave ediyorum.
Fırında.
Kontrol ediyorum ve bıçağım burada temiz çıkıyor. Kekimi artık fırından alabilirim ve görsel şölen başlasın. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.